Now and then I think of all the times you screwed me over.
Didn't have to cut me off. Make out like it never happened.
Al bir de buradan ya sadrazamın ikram, ben yalancı şahit. Kimsenin sanır ilam.
E, ben başlıyorum o zaman.
Nasıl yani? Kendi. Aa.
Ya arkadaşlar ben yapamam bunu ya. <laughs> Ananı sikeyim ya.
Kanka gözüm sikişiyor harbi diyorum, bıraksana bir. Kanka şey. Hadi bay bay.
Bah.
Ya oğlum vermiyor motoru kanka, benim hakkım mı?
Tamam zar atın kanka.
Yarrağı yedin. Kanka mecbursun artık.
Alien mı amına? Are you sure bro? Ha? Ha? Are you sure bro? Ha.
Aa, aa.
<laughs>
Militan bombacısı amına koyayım ya.
Keseyim mi diyor ya amına koyayım.
Amına oğlum, amına oğlum.
Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bugün mal mısınız, zombiye T T atıyorsunuz? Ananı sik. Çok iyi. Hepsi küçük harf. Virgül yok, nokta yok. Çok güzel. Ben bayılıyorum senin hikayelerine. Nokta, virgül, i, y, h.
Üstüne kusar.
Ben şimdi çıkacağım.
İyi geceler. <laughs>
I don't even give a fuck who I offend. Remember, say no to drugs, kids, but I'ma smoke to this. Put you and you and you and you in the black. I'm on some Oprah shit. Yeah. Smoking on them.